Herkese merhaba. Racing Bureau'ya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda konumuz pit stop. iRacing'deki birçok konu gibi pit stop da oldukça kafa karıştırıcı olabiliyor. Bir sürü karışık noktası var. Aslında öğrendikten sonra basit ama yarışın heyecanı içinde hala karıştırabiliyorsunuz. Benim başıma çok geldi. Pek çok hata yaptım. O yüzden böyle bütün konuları bir netleyen, toparlayan bir pit stop videosu çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Birkaç farklı başlıkta inceleyeceğiz. Öncelikle pit stop'a giriş çıkış, pit içindeki hız, oradan başlayalım. Bildiğiniz gibi yarışların içinde, normal yarışlarda ve sim racing'de ve iRacing'de pitin içinde belli bir hızda gitmeniz gerekiyor güvenlik sebebiyle. Bu işte 60 ila 80 kilometre arasında değişen bir şey. Bunun için araçların bazılarında, birçoğunda diyeceğim belki, otomatik bir pit speed limiter denen bir sistem var. Bastığınız zaman bunu, arabayı o hız neyse orada sabit tutuyor ve o hızda gitmenizi sağlıyor. Şimdi buradan Options'a geldiğimizde ilk önce dikkatimizi çeken şey bu olacak. Driving Aids'te bunu sağlayan bir yardımcı Auto Pit Speed Limiter. Sizin hatırlamanıza gerek kalmadan bunu otomatikman açıyor. Fakat bu her yarışta geçerli değil. Belki belli bir seviyeden sonra olması lazım. Hani Rookie'de, D'de falan olmayabilir. Yani hala izin veriyor olabilir ama belki ondan sonra vermeyen yarışlar var. Sonuçta bunu düşünmemenizi sağlayacak bir Auto Pit Speed Limiter diye bir şey var. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey şu, söylediğim gibi şu anda Ferrari 488 GT aracındayım. Bu araçta bir Auto Pit Speed Limiter var. Fakat her araçta yok. Örneğin o Skippy o araçta yok. Belli araçlarda yok yani sonuç itibariyle. Bu aklınızda bulunsun. Neden çalışmıyor Speed Limiter'ım diye düşünürseniz o araçta olmadığından çalışmıyor olabilir. Bu aklınızda olsun. Şimdi buradan sonra bu opsiyon olsun ya da olmasın ilk yapmanız gereken şey pitle ilgili Speed Limiter'ı açacak bir düğme atamanız. Buradan Controls'e geldiğimizde bakıyoruz nerede Pit Speed Limiter? Şurada In-Car Systems dediği yerde Controls'e geldim. In-Car Systems Pit Speed Limiter. Burada ben şu tuşa ayarladım. Burada zaten hatırlamak için de kocaman kırmızı bir P işareti yapıştırdım buraya. Hiçbir zaman kafam karışmasın diye. Her zaman o orada sabit duruyor. Bunu yaptıktan sonra basalım. Şu anda off'tu.
Basıyorum. Zaten G29 direksiyon kullanıyorsanız bu ışıklar pit'teyiz şu anda ve speed limiter açık şeklinde yanıp sönmeye başlıyor. Arabanın içinde bir tane yeşil ışık var. Onu yakıyor. Bir tane de ışık yanıp sönüyor. Ve pitten çıkmaya hazır hale geliyor. Arabanın bug'ı arkasını çarptım bu arada. Nasıl başardıysam. Ve pitten çıkıyorum. Pitten çıkarken dikkat etmem gereken iki tane şey var. Şimdi tekrar geri gelelim. Oradan bahsedelim. Speed limiter'ı tekrar açtım. 1'e taktım. Pitten çıkacağınız yer ve pitten piste geçiş. Burası da kritik. Şurada mouse'um yok tabi. Belki oraya bir ok koyarım. Trafik ışıkları gibi ışık var. İki tane de yeşil kuka var. Onların olduğu yer aslında pit limiter'ın, speed limiter'ın bittiği yeri işaret ediyor. Bu farklı pistlerde, farklı yerlerde olabilir. Buna dikkat edeceksiniz ve pistten önce, aslında yarıştan önce öğreneceksiniz. Şu anda gördüğünüz şu yeşil işaretler o speed limitinin bittiğini gösteriyor. Hız limitinin bittiğini gösteriyor. Artık kaldırabiliyorum. Limiter'ı kapayabiliyorum. Pitten çıktıktan sonra ikinci dikkat etmemiz gereken şey pitten çıkarken ki beyaz çizgi. Bu beyaz çizgiyi geçerseniz yarış esnasında, antrenmanda, resmi antrenmanda burada bir stop go penaltı alırsınız. 30 saniye siyah bayrak. Tekrar pite geri gelip sadece durup kalkıp çıkmanız gerekir. Büyük bir zaman kaybı. O yüzden pitten çıkarken, piste çıkarken özellikle dikkat etmeniz gereken şey bu beyaz çizgiyi yerde takip etmek ve onun bittiği yerde güvenli bir şekilde piste çıkmak. Ondan çıktıktan sonra tekrar yola açılmak değil tabii ama artık pistin, yolun gerektirdiği neyse onu takip etmeniz lazım. Bir de pitin girişine bakalım isterseniz. Ben bir tur atıp geliyorum. Videoda kurgularız onu. Evet, Le Mans'da, daha doğrusu Circuit de la Sarthe'da pitin girişine giriyorum. Her pistte farklı noktada dikkat edilmesi gereken, yarıştan önce çalışmanız gereken noktalar bunlar. Burada önemli olan pit limitinin, hızın nerede başlayacağı. Yaklaşırken zaten yukarıda gösteriyor. Pit speed limit 60 diyor. Current speed'i gösteriyor. Bu sizin dikkatli olmanızı söylüyor. Şimdi burada gayet net 60 yazıyor kocaman. Sarı yine kukalar var. Buradan sonra diyor 60 ile gideceksin. Ama bazı pistlerde bu çok kısa bir pit girişi olabiliyor. Çok karışık olabiliyor. Birkaç tane yerde beyaz çizgi oluyor. Sarı işaretlerin olduğu yer pit limitinin başladığı yerdir genelde. Yine dediğim gibi antrenmanda mutlaka pite birkaç kere girip çıkın. Yani mesela kaza yaptığınızda, yani antrenman yaparken bir spin attığınızda hemen resetlemeyin de mesela hasarlı arabayla pite gidip hem girişi çalışın, hem hasarlı arabaya girmeye çalışın, hem o sırada piti bir deneyin filan. Onları mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi girerken son anda pit limiter'ı açıp girebilirsiniz ve pit speed limiter bizi işte 59 km saatte mecburi olarak pitimize doğru götürüyor. Burada bu lollipop abiyi gördüğümüz noktada tam önünde durmaya çalışıyoruz. Duramazsak biraz daha gel diyor. Tamam diyor. Durduğumuz zaman okey. Evet, gelelim pit işlerine. Pit işlerinde, pit işleri derken lastik, benzin, tamir, cam temizliği filan gibi işlerimiz var. Bunları kontrol edebileceğimiz yine black box ekranlarımız bulunuyor. Black box ekranları kontrol etmek için de yine onların arabanın içinde giderken kontrol edebilmek için yani tuşları ayarlamamız gerekiyor. Direksiyon üzerinde. Önce ona bakalım. Yine geliyoruz. Options, Controls. Şu Black Box Controls dediği yer. Burada her bir Black Box penceresinin ya da ekranının diyelim bir seçmeniz gerekiyor. Ben onu G29'daki bu artı eksi tuşlarını ayarladım. Ondan sonra her bir ekrana geldiğinizde, şimdi göstereceğim nasıl olduğunu, oradaki satırlar arasında geçmeniz gerekiyor. Onları bu L2 ve L3'e ayarladım. Belli şeyleri kademeli olarak arttırmanız gerekiyor. İşte brake bias gibi ya da içerideki yakıt miktarı gibi. Onu buradaki bu dönen bileziğe ayarladım. Belli on-off durumlarında buradaki bu enter tuşu gibi olan orta düğmeye ayarladım. Şimdi nasıl kullanıyorum bakalım, çok daha anlaşılır olacak. Black box dediğimiz şu, burası her şeyden önce. Geliyorum buraya. Mesela yakıt. Bunlarla, yani bu artı eksiyle black box ekranları arasında seçim yapabiliyorum. Geldikten sonra buradaki satırları, kontrol edebileceğim satırları bu iki ben öyle ayarladım. L2 ve L3 tuşlarıyla seçiyorum. Çünkü burada mesela şöyle bakalım. 4 lastiği de seçmeniz gerekecek. Bu önemli bir şey. Sonra da o lastiği check işaretlemek için mesela örneğin şunun gibi şu anda lastiği değiştirmeye başladı. 4 lastiği de değiştirelim şu an pitte olduğum için. Şeklinde değiştirebiliyor. Ya da diyeceğim ki mesela camı temizle, fast repair yap, begin fueling falan gibi. Bununla ayrıca işte diğer şeyleri de kullanabilirsiniz. Yani mesela örnek vereyim. Brake pressure'ı değiştirebiliyorum. Bu benim kolayıma geliyor bu şekilde. Black box kontrolleri bunlar. Şimdi varsayılan ayar olarak iRacing pitten her çıktığınızda bütün pit servisini resetliyor. Yani şöyle bakalım, canlı olarak resetleyecek mi ben de bilmiyorum. Görmüş oluruz.
Pitten çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen 4 lastiğe de check işareti geldi. Bakalım, 90 litre tamamen bütün yakıtı dolduruyor. Windshield tear off, ön camı temizliyor ve fast repair opsiyonu varsa onu da hallediyor. Şimdi bu temelde başlamak için iyi bir seçenek. Çünkü yarış sırasında pite girmek için ne yapıyorsunuz? Her pite girmeden önce işte artık belli bir düzlükte giderken kontrol edebileceğiniz güvenli bir noktada tek tek bu şeye gelip, ayarlara gelip lastiğini değiştirmeyi isteyip istemediğinizi açıp buradan kapıyorsunuz. Yakıt isteyip istemediğinizi ya da ne kadar yakıt istediğinizi, belki böyle bir strateji geliştirdiniz. Son iki tur atacaksınız. Buradan sadece işte 12 litre yakıt almak istiyorsun mesela, onu ayarlayabiliyorsun. Fast Repair. Fast Repair nedir? Yarışlarda bir ayar aslında Fast Repair. Normalde Repair biliyorsunuz dakikalarca zaman alabiliyor yaptığınız hasara göre. Fast Repair opsiyonu yarışta yarış imkan sağladıysa ona bir ya da kaç kere imkan sağladıysa onu kullanmanızı sağlayan bir şey. Bunu açıp kapayabilirsiniz. Bunu da belki pite girdiğinizde o anda Fast Repair opsiyonunu kullanmak istemiyorsanız mutlaka kapamanız gerekir gibi. Pite girmeden önceki düzlükte yaklaşırken ya da artık nasıl kolayınıza geliyorsa tek tek buradan girip bu pit ayarlarını yapacaksınız. Bunun için başka bir seçeneğiniz yok. Fakat şöyle bir seçenek var, onu söyleyeyim. Pit'e alıştıktan sonra ben mesela öyle yaptım. Bunlar yine dediğim gibi her seferinde resetleniyordu ama başıma şunlar geldi. Mesela stop go penaltı aldım. Yarışın son iki turu, mesela üçüncü gidiyorum. Bir stop go penaltı alsam, hadi bir kişi geçse dördüncü, beşinci bitirme ihtimalim hala var. Çünkü arkadakilerle mesela mesafeyi açmışız. Ama buraya geliyorum ve o yarışın heyecanıyla lastikler check kalmış oluyor. Ve pite girdiğim anda fark ediyorum bunu. Yani mesela durduğum anda bir bakıyorum araba kalktı, lastikler değişmeye başlıyor. Bu gerçekten çok can sıkıcı çünkü 1,5 dakikanızı falan kaybediyorsunuz orada öyle bir durumda. Bunları yaşamamak için her seferinde kontrolü elimde tutmak istediğim için göstereceğim yerden bu ayarı kapadım. Şimdi öncelikle onu göstereyim. Şöyle gelelim. PC'mizin içinde Documents klasörü burada. iRacing'i buluyoruz. Bir tane app.ini diye bir dosya var. Bunu açıyoruz. Açalım. Ve herhangi bir text editor dosyasıyla ya da işte şeyle bir elinizde varsa öyle bir şey onunla açabilirsiniz. Buradan arama bulma seçeneğiyle Ya yazmışım zaten. Pit yazarsanız find next diyelim. Pit service. Auto reset fast repair 1 diyor ya da true diyor olabilir. Auto reset pit box yine burada 1 diyor. Yazıyor zaten. Automatically request full pit service on your vehicle exit pit road. Az önce gösterdiğim şey gibi pitten çıkar çıkmaz bütün servisi, pit servisini resetleyen şey. Bunu 0 yaparsanız, 0 yapıp kaydederseniz, save diyelim. Restart etmeden olacak mı bilmiyorum ama göreceğiz bakalım iRacing'i bozmazsak. Evet, bunu yaptıktan sonra bir kere bütün iRacing'i açıp kaparsanız, bir quit edip tekrar başlatırsanız o zaman bu ayar yerine gelmiş olması gerekiyor. Deneyelim şimdi pitten çıkarken. Bakalım olmuş mu? İşte takip ediyoruz orada yanda black box'ta. Çıktım, resetlenmedi. Aynen bu şekilde artık tamamen benim kendi kontrolüme kalmış durumda. Burada söyleyebileceğim bir şey, bu mesela şurada benzin yakıt ayarı var. Ne kadar yakıt ayarlayabileceğinizi, ekleyebileceğinizi söylüyor. Bununla ilgili söyleyebileceğim şey bunu bu manuel ayarda yarışın içinde bir kere ayarladıktan sonra eski ayarınızı hatırlayarak devam ediyor bu arada. Yani buraya full olarak 90 koyduysanız 90 olarak devam ediyor. Bir sonraki pite girdiğinizde o şekilde kalıyor. Diğer bir konumuz aslında şimdi ayarları nasıl yapacağımızı öğrendik. Lastikler, yakıt durumu ve tamir konuları var. Yakıt ve yakıtla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Yani çünkü orada iRacing'e yardımcı yazılımlardan bahsettiğim bir video olacak o. Orada şimdi kısaca bahsedeceğim nasıl takip edeceğinizi ama lastiklerle ilgili söylemem gereken bir şey var. Önce ona bakalım. Diğer başka başka yarış oyunları, simülasyonları oynadıysanız, kullanıyorsanız orada görebileceğiniz anlık lastik verisi vardır. iRacing'de böyle bir şey yok. Öncelikle onu söyleyeyim. iRacing'de lastik verisi, Tire Info dediği Black Box'ta gösteriyor şu anda. %100 gözüküyor bütün lastikler. Şimdi gördüğünüz gibi ben kullandıkça o azalmıyor. O her pite girdiğinizde bu bilgiyi tazeler. Yani çünkü bu bilgiyi almanın başka imkanı yok gibi. Pitte alınabilen bir bilgi. Dolayısıyla anlık olarak bunu takip edemiyorsunuz. Basıncı değiştirebilirsiniz. Yine sanırım o da pitte değişiyor.
Fakat dediğim gibi %100 şu anda lastiklerin durumu. 5 tur atayım. Bu hep burada %100 olarak gözükecek. Lastikleri değiştirmezsem, sadece yakıt almaya ya da sadece tamire girersem o zaman bu verinin güncellendiğini görürüz. Şimdi bir tur atıp pite doğru gideceğim. O zaman lastikleri de değiştirmeyeceğim için bu verinin güncellenmiş olduğunu göreceğiz hep beraber. Bir yapalım, görelim. Bir yandan da yakıttan bahsedeyim yolda giderken. Yakıtı nasıl takip edeceğiz? Burada dediğim gibi aslında iRacing'de yardımcı başka yazılımlarla, özellikle Endurance falan gibi oralara geldiyseniz dayanıklılık yarışlarını kullanabileceğiniz yazılımlardan mutlaka faydalanmanız gerekir. Çünkü çok sağlıklı değil sadece iRacing'in arayüzüne güvenmek. Çok daha uzun ve bilgi gerektiren yarışlarda. Ama temelde özellikle başlangıç seviyesinde sadece iRacing kullanıyorsanız gözünüz şöyle bir hesap yapıyor olacak. Canlı olarak görüyorsunuz orada remaining, kalan yakıtı gösteriyor. Yaklaşık kalan tur sayısını gösteriyor bu yakış hızında. Bunu kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Oranın hesabına da bakarak söyleyebilirsiniz. Ama işte takip etmeniz gereken ayrı bir bilgi. Bayağı dışarıdan aldık konuşmaya çalışırken. Evet, şimdi pite gidelim ve lastikleri değiştirmeden bakalım. Hatta şöyle de birazcık şey yapayım lastikleri. Azıcık yorarak gideceğim. Şimdi güzel, tam konumuz oldu. Lastikleri aşındırıp arabayı kaydırmaya çalışırken güzel bir spin atıp duvara çarptım. Böylece arabamızın önünü dağıttık. Gördüğünüz gibi arabamız artık düz gitmiyor. Yani en azından düz gidiyor da direksiyonu düz tutamıyorum ve fazla hızlı gidemiyorum. Ve solda bir bayrak çıktı. Ortasında turuncu olan siyah bayrak. Pit for repairs diyor. Bu bayrak çıktığında 3 tur içinde pite girip tamir gerçekleştirmek zorundasınız. Bunu yapmazsanız direkt diskalifiye oluyorsunuz. Ama dayanıklılık yarışlarında bu çok özellikle başınıza gelebilecek bir olay. Şu anda olduğu gibi direksiyonu bayağı ters kullanıyorum. Yani artık lastik ne hale geldiyse göremiyorum da dışarıdan. Ama böyle bir %40'a yakın bir kayıklık var. Şöyle düz gidersek evet neredeyse 90 dereceden fazla çeviriyorum ve yavaş yavaş pite gitmeye çalışıyorum. Aslında aynı yarışın içinde yaşayacağın senaryo bu. Yeri de gelmişken tam olarak aslında ben pit tamirden de bahsedeyim. Tamir olayından da bahsedeyim. Çünkü orada da Çok kafam karışıyordu. Bunun bütün sorularımın cevabını en son katıldığım Nürburgring dayanıklılık yarışında öğrendim. Bunları da paylaşmak isterim. Şimdi dönüyoruz. Pit'e giriyoruz. Zaten yavaş <laughs> gidiyorum. Fazla gidemiyorum. Araba tamamen hızlı bile girdim. Bir de çarptım. Pit limiter'ı da açtım. Ne olur ne olmaz. Son bir bilgi vereyim. Pit limiter'la gitmek zorunda değilsiniz aslında. Pit speed limiter'la. Kendiniz gazınızı ayarlayarak da gidebilirsiniz. Ama ben biraz cesaret istiyor. Çünkü aslında 60 km saatin üzerinde çok az bir marj var. Çok usta yarışçılar diyeyim. Onu o şekilde gerçekleştirebilir. Geldik Lollipop abimize, durmaya çalıştım. Tamam mıyız? Evet. Şimdi karşıma bir tane şey çıktı. Bir ekran çıktı. Burada diyor ki Pit service time, required repairs, optional repairs. Tam olarak dediği şey şu. Arabanın tekrar piste çıkabilecek haline gelebilmesi için, yani siyah bayrağın kalkması için 20, 22 dakika boyunca tamir olması gerekiyor. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Hayat bu, yarış bu. 22 dakika. Geri kalan 10 dakikalık sürede ise opsiyonel olarak tamiri geliştirebilirsiniz. Mesela aeroları düzeltebilir, başka direksiyon ayarları, belki dış görünüm, kanatlar, bir şeyler, neyse artık o. Bunları toparlayacak. Bu arada lastiği değiştirme demiştik. Onların durumuna bakalım. Gördüğünüz burada güncellendi şu anda. 100, 100, 100, 100 diyor hepsi. 98, 97, 97, 88 oldu. Required repairs bittiği anda ben artık piste çıkabilirim. Eğer arabam tamamen yenilensin diyorsanız acı bir haber vereyim. Arabanın tamamen yenilenme ihtimali yok. Araba eski, yani böyle bir kazadan sonra özellikle eski mükemmel haline asla gelmiyor. Aslında tıpkı gerçek yarışlarda olduğu gibi opsiyonel tamiratları da yaptığınız zaman araba olabildiğince düzeliyor ama mesela hala kaputta yamukluk olabilir ya da direksiyon böyle 5 derece yamuk kalmış olabilir. Bunlar da artık yarışın ve motor sporlarının cilveleri diyelim. Bunlara katlanmak zorundasınız. O yüzden şu an yaptığım gibi bir kazayı da özellikle dayanıklılık yarışında yapmamak kesinlikle çok önemli. Orada önemli olan sabit gitmek. Ama GT araçlar filan nispeten daha dayanıklı. Yani sürtüşmelere filan hani böyle 22 dakikalık şey çıkması için sağlam çarpmanız gerekiyor. Ama mesela ne bileyim daha kırılgan araçlarla yarışıyorsanız Formula işte Skippy ya da işte Radical'la filan ufak bir dokunma bile anında böyle 20 dakikalık hasara sebebiyet verebilir. Dediğim gibi benim sonradan öğrendiğim şey, Opsiyonel olan tamiri yapsanız bile araba mükemmel eski %100 haline gelmiyor. Olabildiğince tamir edilmiş halde piste geri dönüyorsunuz. Required repair'i tamamladığınız zaman yarışa çıkabilirsiniz. Belki hala direksiyon yamuk olacak. Ama belki o 10 dakika sizin için çok kritik olabilir yarış esnasında. O yüzden yarışa devam etmeyi tercih edebilirsiniz. Opsiyonel olan tamir aslında sizin tamamen yarış stratejinizle alakalı diyebilirim. Temelde anlatacaklarım bu kadar. Benim kafamdaki bütün soruları aslında cevaplamaya çalıştım. Daha fazlası için yine farklı videolarda devam edeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğene basıp devamını seyredecekseniz artık biraz daha yarışlara geçeceğim. Takip edebilirsiniz kanalı. Paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.